Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç ve Eşit Gübse Özay'ın yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım bu tatilden olan yeni harika fotolarını hayranları beğenir. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.